22 Haziran 2014 Antalya ili Kumluca ilçesi Altınyaka'dayız. Üreticimiz, kiraz üreticimiz Halit Öztürk Bey'in bahçesindeyiz. Bu kiraz bahçenizde rekor gelişim kullandınız. Neler gördünüz? Bize kısaca anlatır mısınız?
Ya 10 sene oldu biz bu bahçeyi dikeli, daha böyle meyve tuttuğunu görmedim. Bir sene attık.
Meyve
Rekor gerici gübreyi.
gelişim. Hı hı.
Bir sene güzel mal gördük yani. Ağaçlarımız dinci oldu.
Peki burada geçen sene bu kadar tohum yok muydu?
Yoktu.
Yani bu sene maşallah
Evet.
tohumlarınız güzel. 11 yaşında bir ağaç.
Evet. Evet, evet.
Ve hem filizlenmesi gayet çok güzel.
Filizlenmesi canlı. Ağaçlar canlı.
Hem meyve güzel, kalite yönünden güzel, kalibresi güzel.
Evet. Evet.
Şöyle gösterelim yakından da.
Evet. Evet.
Şöyle.
Evet, güzel. Bak. Yok. Mübarek üzüm salkımı gibi.
Şöyle. Evet, evet. Yani rekor gelişimden memnunsunuz.
Evet, memnunuz.
Kiraz üreticilerine tavsiye edersiniz.
Ederiz, herkes kullansın.
Evet. Kullansın.
Evet.
Siz meyve tutumu yönünden. Peki ağaç gelişim yönünden, filizlenme yönünden nasıl? Siz ne diyorsun?
Filizleme ağaç dinç gösterir yani. Filizlemesi güzel.
Ağaç dinç, yaprakları parlak, canlı.
Evet. Evet. Canlı.
Tekrar herhalde kullanmayı düşünüyorsunuz.
Evet. Alan sepsesi yaptık yani. Domateslerimiz güzel.
Evet. Domatesler de dikmişsiniz böyle.
Evet. Evet, domateslerimizi diktik.
Burası bir yayla.
Daha hiç gübre atmadım.
Yayla bölgesi. Hiç gübre atmadınız ve domateslerde böyle güzel bir neşe var.
Evet. Güzel yani. Evet.
Efendim teşekkür ediyoruz.
Evet. Sağ olun.